Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şefkati ve merhameti sonsuz alemlerin Rabbi Allah'a, onun kainatın bağrında cilvelenip duran rahmet tecellileri adedince hamdü senalar olsun. Kainata rahmet ve şefkat peygamberi olarak irsal buyurduğu sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, aile efradına ve sahabe-i güzinine de nihayetsiz salatu selam olsun. Allahümme hakkal yakini tugnina bihi an kulli meratibil yakin. Allah'ım, şek ve şüpheden kurtaracak doğru, sağlam ve kesinlerden kesin bilgiye hem de herhangi bir tereddüt ve kuşkuya düşmeyecek şekilde ulaştırarak o bilgiyi ruhumuza mal etmeye vesile olacak yakin ile bizleri serfiraz kıl. Dahası, perdesiz, hailsiz, aynı zamanda kemmiyetsiz, keyfiyetsiz ve tasavvurları aşan sırlı bir maiyeti ihraz etme mazhariyetinin ünvanı kabul edile gelen hakkal yakin payesine bizleri erdir. Öyle ki bizlere bahşedeceğin bu yakin zirvesi sayesinde bütün tereddütlerden kurtulalım ve diğer yakin mertebelerinden müstagni kalalım. Allahümme reşadel kamile min ledunke tugnina bihi an irşadi men sivak. Allah'ım, liyakatimize bakarak değil, rahmetinin vüs'ati ve kereminin nihayetsizliğine uygun, ledünni bir yolla bizleri reşad-ı kamil ile serfiraz kıl. Ta ki doğru yolu gören, gönül itibariyle hakka uyanan, kalben ve fikren Allah'a vuslatın önündeki maniaları bertaraf ederek duygu ve düşünceleri itibariyle hak maiyetine ermiş bulunan kimseler zümresine ilhak olalım. Olalım da senden gayrısının yol göstermeleri ve nasihatlerinden müstagni kalabilelim.
Allahümme tezkiyeten min ledunke tugnina biha an tezkiyeti men sivak. Allah'ım, yüce katından bizleri ledünni tezkiye, temizleme ile serfiraz kıl. Nefislerimizi pirupak eyle ve bizlere verilen negatif duyguların da hayır istikametine çevrilmesini lütuf buyur. Öyle ki başkalarının bizleri paka çıkarmalarına, bizleri tezkiye etmelerine, temize çıkarmalarına gönül bağlamaktan bizleri müstagni kılsın. Allahümme sekinete ve dume'ninete tugnina bihima an kulli vesiletin sivak. Allah'ım, dergâh-ı izzetinden bizlere vakar, ciddiyet ve ünsiyet bahşet. Ruh ufkunda dalgaların dindiği ve sükunun hüküm ferma olduğu, gaybi varidatla kalbin oturaklaştığı, sürekli temkin içinde ötelerin kollandığı ve üns esintilerinin soluklandığı sekine payesiyle bizleri serfiraz eyle. Bunun da ötesinde kalbi hayat adına gelgitlerin bütün bütün sona erdiği, tam oturaklaşma ve itminanın hakim olduğu tumanine ufkuyla bizleri şereflendir. Öyle ki bu lütfun sayesinde senden gayrı her türlü vesileye dilbeste olmaktan müstahni kalabilelim. Allahümme sıratan müstakimen taqina ve tugnina bihi an sıradil mağzubi aleyhim veleddallin. Allah'ım, bizden evvel binlerce peygamber, yüz binlerce veli ve milyonlarca salih insanın sülûk ettiği sırat-ı müstakime bizleri erdir ve o yol üzere bizleri sabit kadem eyle. Öyle ki senin gazabını celbedecek işler yapanların ve şaşkınlık içerisinde dalalette bulunup da hak ve hakikatin berrak yüzünü göremeyen kimselerin tuttukları yoldan bizleri muhafaza edecek keyfiyeti olsun. Allahümme zikran daimen tugnina bihi an zikri ma sivak. Allah'ım, senden seni her dem hatırlamak ve yad etmek suretiyle bizleri bir zikri daimi ile serfiraz kılmanı diliyoruz. Öyle ki başkalarını hatırlamaktan ve onları yad etmekle meşgul olmaktan bizleri korusun.
Allahümme zaferan bihavlike ve kuvvetike tugnina bihi an i'aneti men sivak. Allah'ım, havl ve kuvvetinin hazinelerinden bizlere öyle bir zafer ihsan buyur ki, senden gayrı bütün masivadan gelebilecek desteklerden bizleri müstagni kılsın. Allahümme sadakaten daimeten tugnina biha an izâgat men sivâk. Allah'ım, dosdoğru yaşayabilmemiz için yüce dergahından öyle bir sadakat ile bizleri serfiraz kıl ki, senden gayrısının bize yön vermesinden, masivanın bizleri saptırmasından ve bizlere inhiraf yaşatmasından bizleri emin kılsın. Allahümme istikameten tâmmeten tugnina biha an izlâli men sivâk. Allah'ım, masivanın saptırmasından, yoldan çıkarmasından bizleri koruyacak kamil manasıyla bir istikameti tamme senden talep ediyoruz. Bahşeyle Allah'ım. Allahümme riayeten ve fiyeten tugnina biha an riayeti men sivak. Allah'ım, senden gayrı bütün masivanın gözetmesinden bizleri müstagni kılacak ölçüde bir riayet ve gözetilmeyi senden istiyoruz. Allahümme kilâeten meymuneten tugnina biha an kilâeti men sivak. Allah'ım, senden bizleri öyle kuvvetli bir hıfz ve koruma ile serfiraz kılmanı istiyoruz ki, bizleri senden gayrı bütün masivanın korumasından müstagni kılacak ölçüde olsun. Allahümme tevfikan fi kulli şe'nina minel hayri tugnina bihi an tevfiki men sivak. Allah'ım, hayır yörüngeli senin rızan istikametindeki her işimizde bizlere öyle başarı ve muvaffakiyetler ihsan buyur ki, senden gayrısının başarı adına yapacakları desteklerden bizleri müstagni kılacak mahiyette olsun. Allahümme havlen ve kuvveten tugnina bihima an havli ve kuvveti men sivak. Allah'ım, olup biten her şey ancak senin izin ve iraden dahilinde gerçekleşir. Ne olur bizleri ezeli ve ebedi havl ve kuvvetinle öyle serfiraz kıl ki, başkalarının havl ve kuvvetinden bizleri müstagni kılacak ölçüde olsun.
Allahümme fethan mübinen tugnina bihi an fethi men sivak. Allah'ım, bizlere gerek ruh ufkunda gerekse fiziki alemde nezd-i uluhiyetinden öyle aşikar fethi mübinler nasip buyur ki senden gayrı masivanın fetihlerini bizlere unutturacak ölçüde olsun. Allahümme milken meşru'an tugnina bihi an temelluki gayril meşru'at. Allah'ım, bizlerin cimri ölçüsünde değil, senin şanına yakışır şekilde bizim tasarruf yetkimize öyle şeyler ihsan buyurmanı diliyoruz ki, bizleri bütün gayrı meşru tasarruf yetkilerinden müstahni kılacak ölçüde olsun. Allahümme takdise serairina tugnina bihi anil himmetin nakısa. Allah'ım, kalp, sır, niyet, ruh ve zihin latifelerini temsil eden melekuti yanımızı kötülüklerden öyle beri kıl, ayıp ve şirkten öyle bir temizle ki, bu konuda nakıs ve kusurlu işlerimizden bizleri müstahni kılacak ölçüde olsun. Allahümme selameten tammeten tugnina biha an selameti men sivak. Allah'ım, yüce katından, başkalarının çare ve çözümlerinden, güvenlikli esenliklerinden bizleri müstahni kılacak ölçüde tam bir silmü selamet, kamil manada bir güvenlik diliyoruz, esenlik diliyoruz. Lütfen merhameten nasip eyle Allah'ım. Ve salli ve sellim ya Rabbena ala seyyidina ve seyyidil ebrar vel ahyar ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım, ellerimizi indirirken arzu semayı yüzü suyu hürmetine yarattığın, alemlere rahmet olarak gönderdiğin, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz Hazreti Ahmedü Mahmudu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına bir kere daha salatu selam ediyor. İki salatu selam arasına sıkıştırılmış niyazların reddolunmayacağı ümidiyle dualarımızın kabulünü bekliyoruz. Ne olur dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.